Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Truckers of Europe üç oynayacağız. Bayağıdır oynamamıştık ve bugün de yeni bir güncelleme geldi. Yani dün geldi ve ben daha yeni çekiyorum ama beta'ya geldi. Şu an beta'da değilseniz göremeyeceksiniz güncellemeyi. Herkese ne zaman gelir? Yine muhtemelen bir dört beş gün sürer gibi gözüküyor. Hep öyle oluyor çünkü. Bugün ne geldi? Oyuna yeni dorseler eklenmiş arkadaşlar. Birazdan onlara bakacağız. Yeni eklenen dorselerden birini kullanacağım. Beğendiğim bir dorse tipi var. O gelmiş. Onu alacağım. Ve bugün Aksor'la gideceğiz bir yerlere. Nereye gideceğiz bilmiyorum. Ve başka ne eklenmiş? Maden var biliyorsun. Madene ses eklenmiş. Yani işte ortam sesleri falan eklenmiş. İşte tam ben test etmedim ama e, madene sesler eklenmiş diye bir şey var. Daha sonra trafik sistemi geliştirilmiş. Artık biliyorsunuz yollarda giderken önümüzde hiç kimse olmuyordu. Bomboş oluyordu, sıkıcı oluyordu. Hani sollama yapamıyorsun, dümdüz gidiyordun. Herkes arkadan e, gelenler oluyordu. Şimdi artık yolda önümüzde araçlar olacak ve yollara dorseli bir şekilde tırlar da trafikte olacak bundan sonra. Bu bayağı bir e, beğendiğim bir özellik, güncelleme oldu benim için. Şimdi Aksor anlatmaya gerek yok. Bayağı bir kirli halde aracımız çalışmıyor değil mi? Aynen, şimdi çalıştı. Şu işaret ışıklarını açayım. Tamamdır. Şimdi önce bir Aksor'u yıkayacağız. Aksor'u yıkadıktan sonra hemen bir e, iş alacağım. Yeni dorselerden birini kullanacağız dediğim gibi bugün. Artık yeni dorselere bir bakalım. Nasıl? Beğenecek misiniz siz de? Şimdi yıkama yerimizi bir bakayım ben abi. Haritamız e, sol tarafta bir yıkama yeri gözüküyor. Oraya gidelim. Niye gitmiyor bu araç? N'de mi? Abi D'de aslında. Neyse. Abi yalnız tır aşırı kirli, onu söyleyeyim. Bakın artık gördüğünüz gibi yolda bakın normalde şey yoktu bu şekilde. Hani tırlar falan dorseli bir şekilde yollarda gezmiyordu. Ve bu kadar yoğun bir trafik yoktu biliyorsunuz. Artık yolda giderken sıkılmayacağız arkadaşlar. Bu çok önemliydi ve bu gerçekten artık geldi oyuna. Şimdi ben şuradan tekrar bir döneceğim. Abi şurada bir yerde yıkama var ya. Bura değil mi? Ha varmış, tamam burası. Aracı bir yıkayalım. Araç çünkü aşırı kirli bir halde. Aylardır yatıyor Aksor biliyorsunuz. Kullanmadık hiç. Hadi artık. Hemen şuraya ben bir aracı çekeceğim. Bir temizleyeceğiz. Ondan sonra iş alıp yola çıkacağız. Hem de bugün yeni güncellemeyi bir test etmiş olacağız. Ne var ne yok bir göreceğiz. Öncelikle dorseleri bir test etmiş olacağız. Farklı dorseler gelmiş. Yıkamaya başla dedim. Dışarıdan bir siz bir Aksor'un temizliğini izleyin. Yeni dorselerden bugün e, çok güzel, hepinizin bildiği bu e, ismini bilmiyorum hani ne diye geçiyor ismi ama siz bilirsiniz. Göstereceğim birazdan hangi dorse olduğunu. E, göreceksiniz, bayağı da seveceğiniz bir dorse. Yalnız ne kirlenmiş be. Yalnız cidden ha, Aksor bildiğin gri olmuş ya. Şu an bembeyaz oldu. Çok güzel bir hale geldi. De bir yıkama bitse de şu işlere bir gitseydik artık diyorum. Hadi artık, hadi artık.
Abi ne temizledin ya. Yeter. Tamamdır. Araç tabii ki çalıştı. Biraz geri çıkayım şuradan. Yalnız yakıt da bitiyor bu arada. Yakıt da almamız lazım da şu an buralarda yakıt alamayız. Ee, bizim önce e, bir tane hemen iş alacağımız nokta var hemen sol tarafta. Oraya gidelim, işimizi alalım. Bir dorseleri bir görün siz de bir. E, bakalım beğenecek misiniz? Yeni tır gelecekti aslında. Herhalde o bir anda bir gecikme oldu belli ki. Scania'nın bu e, tam kasa tipini bilmiyorum. En bilinen bu efsane kasa denilen bir kasası var. Scania'nın, baksana abi çok fena bir trafik var ya. İşte böyle olması lazımdı zaten. Ee, yavaş yavaş bazı şeyler de geliyor. Daha da iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bizim yük alacağımız yer bu sağ tarafta. Hemen şurada bir yük alacağımız nokta var. Buraya ben bir giriş yapacağım. O tır gelecekti herhalde, onda bir gecikme olduğu belli ki. O herhalde bir sonraki güncellemeye gelecek gibi duruyor. Ee, şimdi işlerimize bir bakalım abi. Yeni dorseleri siz de bir görün. Bakın şu taş yazan yeni bir dorse arkadaşlar. Bu dorse tipi oyunda yoktu daha önce. Bu tarzı çok güzel. Hepinizin çok bildiği, sıklıkla yollarda da görebileceğiniz bir dorse tipi eklenmiş. Ben bugün bunu alacağım bu arada, onu söyleyeyim. Daha farklı dorse tipi e, şu var mıydı emin değilim. Olmayabilir. E, şu yoktu mesela. Bakın şu en üstte gösterdiğim dorse tipi daha önce yoktu. Bunda cam falan taşınıyor genelde. E, değil mi? Yazıyor mu? Ha, isim geçmemiş ama bunda cam falan genelde bu tarz yükler cam falan taşıyorlar. Bu yük gelmiş. Bu dorse tipi gelmiş. Şimdi diğerlerine geçmeyeceğim. Yeni iş ara dersem bu sefer o dorseleri bunu kaybederiz. E, bunu alamayız bir daha. Yani bu böyle işte birkaç tane dorse tipi eklenmiş. Benim en çok istediğim dorse buydu zaten. Nereye gidiyoruz bir bakayım. Prag'dan Nürnberg'e gideceğiz. Hemen işimizi alalım. Ee, taş taşıyacağız. yirmi bir tonluk bir taş olacak. Renk yeşil renkte bir e, dorsemiz var. Üstü brandalı gördüğünüz gibi. Hepinizin bence en sevdiği dorse tipinden bir tanesidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii öyle giremeyiz abi. Biraz ileri almam lazım. Şöyle ben tamamdır. Taktık mı? Heh, aynen. Abi sanki e, aynalarda biraz F P S artmış mı? Aynalar biraz böyle şeydi biliyorsunuz. E, optimizasyon için takıla takıla giderdi ama şu an sanki bir tık iyi gibi ya. Çok çok emin değilim ama bir tık iyi olmuş sanki mi? Bana mı öyle geldi? Abi hemen ben yola çıkıyorum vallahi direkt. Sağda bakmadık ama neyse. Şimdi bir dorseye bir bakalım. Abi gördüğünüz gibi çok güzel. Gerçekten çok güzel bir dorsemiz var. Ee, çok bilinen, dediğim gibi sıklıkla yollarda görebileceğiniz bir dorse tipi. Bayağı da güzel oldu. Aksora yakıştı şuradaki yeşil, ee, ne diyorlar bunlara? İşte aracın içinde ne var, yükü neyi falan diye anlatan şeyler var ya, uyarı levhaları. Onları gösterenlere bayağı da yakıştı yeşil renk. Güzel oldu. Evet, ödedim abi.
Yakıt bitti. Abi yakıt alamadık ki ya. Ya bu bak, bunda bir bug var. Hala düzelmedi. Mesela böyle yakıt alıyorsunuz ya e, yolda giderken. Bu sol altta şu an gö- gözüküyor mu? Ha, gözüküyormuş gerçi. Ha. Şurada mesela hala mesela yok gözüküyor yakıt. Şimdi bir sebebi uyuyup uyanıyorsun falan, bir anda düzeliyor. Ya da yakıt alacağın zaman tekrar düzeliyor orası falan. Orada bir sıkıntı var. Uzun zamandır orada düzelmedi bir türlü. Ee, bakalım. O da bir hata. Bak mesela biz para verdik, yakıt aldık ama hala depo bitik gözüküyor. Ve gördüğünüz gibi bakın abi, önde bir sürü araba var artık. Yani öyle tek başımıza gitmiyoruz. Arkada felaket bir trafik var. Önde yoğun bir trafik var. Artık böyle sollaya sollaya yavaşlayacağız, duracağız. Bu bayağı bir güzel oldu, oyuna renk kattı. Bu zaten ilk zamandan beri istediğimiz bir şeydi. Şimdi sollamaya çıkacaktım. Mesela çıkamıyorum. Eskiden olsa tek başımıza gidecektik. Abi bir sollamaya çıktım. Sen niye durdun? <laughs> Abi adam durmuş bekliyor. İyi, sağa ben geçeyim. Şimdi de bu ilk e, versiyon gibi düşünebilirsiniz. Daha bu geliştirilir bu trafik. Zaten geliştirme aşamasında. Daha da iyi hale gelir muhtemelen ilerleyen zamanlarda. Şu an için mis gibi abi, önümüzde adam olsun ya. Abi girme. Dorseye çarpacaksın, girme. Sağdan araba girdi de biraz. Neyse bir şey olmadı Allah'tan. Biz biraz kontrolü kaybettik. Bir de böyle grafikler... Abi nereye geliyorsun? İşte bunlar düzelecek mesela ilerleyen zamanlarda. Adam soldan yardırdı gitti. Fena. Bak bu olay da mesela hala düzelmemiş gibi duruyor sanki. Ben böyle ettiğimde abi hiçbir şeye basmadım ama tır bir an kontrolden çıkıyor. Daha önce de zaten bu tarz bir şey olmuştu biliyorsunuz. Ee, arkaya bakınca çarpıyorduk. Bak gene aynısı oldu. Gördünüz mü? <laughs> Gösterirken bir daha. Direksiyon kendiliğinden dönmeye başlıyor. Bir şey oluyor. Ben, ben mi yapıyorum bilmiyorum. Ama yapmıyorum bir şey. Neyse. Trafik var artık. Yeni dorsemiz bayağı bir güzel. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir yemde. Gidiyoruz abi Nürnberg'e doğru. üç yüz küsür kilometrelik bir yolumuz var. Çok uzun bir yolculuk değil. Kısa bir yolculuk olacak ama oyunda e, biliyorsunuz bir yerlere gitmek öyle hızlı bir şekilde olmuyor. O kilometreyi böyle e, gerçek hayattaymış gibi e, birazcık. Yani tam demeyeyim de. Yani biraz böyle gerçek hayattaki kilometre gibi bir yavaş yavaş ilerliyor, azalıyor. Bir anda pat diye gidemiyorsunuz. O da güzel bir şey. Bak soldan araç geliyor mesela. Öndeki araç birden frene basmazsın değil mi? Mesela fren... Abi dorseyi devireceğiz. Bak mesela öndekine korna çalıyorum. Sağ, sağa sola geçmek var. Frene basıyor. Fren lambaları bile yanıyor gördüğünüz gibi.
Şu an hani sinyal şey, korna çalınca sola veya sağa geçme olayları yok. Onlar ilerleyen zamanlarda muhakkak olur zaten. Ama şurada yani giderken bile önünüzde arabaların olması çok güzel bir şey gerçekten. Yani e, şöyle düşünebilirsiniz ya, oyunda çok yenilik gelmemiş gibi düşünebilirsiniz ama bence bu bile başlı başına e, mükemmel bir şey. Yani önümde araç var. Bak sollayanlar var. Biz sollamaya çalışıyoruz. Kendi başımıza gitmiyoruz. Bu bile başlı başına bir yenilik bana göre. İlla bir tır gelmesine gerek yok. Harita gelmesine gerek yok. Bunlar olsun ki yeni haritalarda, yeni tırlara daha böyle zevkli oynayalım. Bunların zaten olması gereken şeyler. Önce bunlar olsun. Daha sonra yeni harita, map, şey, e, tır, vagon, neyse dorse onlar eklenir. Bak yine gördüğünüz gibi yolda bir e, dorse ile beraber tır gidiyor. Gene bir tane daha var. Yollarda bayağı bir tır eklenmiş. Hatta bak mesela bu dorse tipi var mıydı daha önce? Abi böyle bir şey olmaya da bilir, emin değilim. Ee, işte dediğim gibi birkaç tane dorse var. Bir bunu gösterdim size. Bir de o kapalı var diye bir tane. Cam taşınıyor dediğim. Bir de onu gördüm. Diğerlerinin ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü ee, aman hani resimleri yoktu bunlar eklendi falan diye paylaşılmadı. Sadece yeni dorselerin eklendiği diye bir bilgi var. O yüzden kendimiz bileceğiz bunu. Ayırt edeceğiz. Daha önce görmediklerimizi, aa bu tamam bu yeni gelmiş diyebileceğiz. O yüzden şu an benim gördüğüm bir bu, bir de o cam taşınan dediğim kapalı dorse vardı. Onun dışında var ama şu an göremedim. Yeni iş ara diyecektim. Diyemedim çünkü bu dorse kaybolursa süremeyiz bunu. Güzel ya. Vallahi trafik mükemmel olmuş. Gerçekten mükemmel olmuş. Olması gereken buydu. Aman aman abi aman. Yan tarafa geçme, paneli var. Da abi sıkıştık ya. Bak mesela ne güzel. Sinyalimi veriyorum, sollamaya çıkıyorum. Tek tek başıma şeritte gitmiyoruz. Bu, bu bayağı bir güzel. E şu an sağ taraftan bir tırı sollamaya çıktım. Aman gelme bana doğru. Gelme. Allah yavaş yavaş abi. Gelme abi. Bize doğru yanaştı, vuracaktık ya. Bak şu an depo hala kırmızıda gördüğünüz gibi. Ya da yok pardon. Abi bunda ben mi yanlış görüyorum ya? Şimdi bug var falan dedik de şimdi bu kırmızıda mı yoksa pardon ya. Gerçi şunu takip edeceğiz abi. Biz şu griyi takip edeceğiz ya. Kafa gitti bak. Bug var diyorum, düzelmedi diyorum. Eskiden öyle bir şey vardı diye hatırlıyorum. Şuradaki sanırım bakın minik bir azalma var ya, biz orayı takip edeceğiz abi. Kırmızıya ben de şöyle göz anladım. Ya düşündüm kafamdan. Ya şurada kırmızı yanıyor diye e, depo bitti diye düşündüm ama yok öyle değil o zaman ya. O biteceği noktayı gösteriyor. Oradaki azalma, minik bir azalma var gördüğünüz gibi. Orası bizim yaktığımız yakıt. Muhtemelen o aldığımız, yani öde dedik ilk başta yakıt bitti diye para verdik ya. O muhtemelen işe yaradı gibi duruyor. Biraz kafam karıştı. Ya bu var dedik ama e, o zaman yok. O benim hatam.
Anlarız. Bir yakıt alırsak anlarız. Yalnız bu ne abi? Ramp aşağı trafiğe bak. Abi ben bir selektör yapa yapa gideyim. <laughs> Vallahi jet gibi gidiyorum aşağı doğru. Hadi abi. Üf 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 yardırıyorum vallahi. Şimdi selektör yapacağım. Bir de kenara geçse. İlerleyen zamanda onlar da geldiğinde mükemmel olacak. Hadi abi. Sağa geçeyim mi? Geçmeyeyim. Zaten tır var sağda da. Gidemiyoruz. Geldik mi ya? Da gerçi daha vardır. Dur bakayım, ben şu ağaçtaki kafam buraya takıldı benim. Burayı takip ediyorum. Azalacak mı bir bakalım. Şu an biz e, anlık yakıt tüketimimiz doksan dokuz litre yakıyoruz. Bakın şu an bu gidişle. Anlık yakıt. Bu ortalama yakıt tüketimi değil herhalde. Yani ortalama ise yani abi o nereden çıktı ya? Abi mavi bir araba ışınlandı Ee, <laughs> ortaya. Yalnız fena aldı. Ben şura neymiş ya, buraya bir gireceğim ben. Abi burada güzel bir yol var. Bak şeyde gözükmüyor. Ee, haritada burada bir yol gözükmüyor. Bak şu üst tarafa gidilen bir yol falan var. Bayağı bir e, güzel bir yer burası. Ben bunu daha önce hiç görmemiştim. Bak üst taraftan bir köprü var. Geçit var. Burayı daha önce görmemiştim. Hatta haritada zaten gözükmüyor öyle bir yol. Ee, belki gizli bir yol olabilir. Bir yer keşfedebiliriz aslında oradan gidersek. Ya daha önce var mıydı? Ben hiç dikkat etmedim. Yok abi, bu ortalama değil sağdaki ya. Hani bu kadar ortalama bu kadar hızlı değişmez çünkü bu anlık yakıt tüketimi. Ortalama dediğin ortalamasını ala ala azalır ve yükselir. Bu kadar hızlı değişmez. Bu anlık yakıt tüketimi. Aynen. Biz şurada saati görelim. Şurada bizim şu yakıt tüketimini hala gözüm orada. Emin olamadım. Yani gerçi kırmızıda, yani kırmızı biteceği yeri gösteriyor diyeceğim. Niye göstersin ki işte? Azaldıysa bitiyor demektir. Orada birazcık bir şeylik var ama dur bakalım. Anlarız. Çok önemli değil. Ya bug olmasın da bir bug. Ben bug demiyorum. Bug demeyi <laughs> sevmiyorum. Bug diyorum. O yüzden ona takılmayın. Abi iyi gidiyor ya. Vallahi Aksor'la gitmeyi özlemişiz. Yükümüz de çok ağır değil zaten. yirmi bir ton taş taşıyoruz. Yeşil bir dorsemiz var. Çok güzel gözüküyor. Yollarda trafik var. Daha ne olsun abi. Vallahi daha ne olsun. Şimdi insan daha çok oynayası geliyor. Boş yolda gitmiyoruz. En önemlisi bu zaten. Ben sağa geçeyim de. Abi sağa geçeceğim de arabalar şey. Biz adamlardan hızlı gidiyoruz. Jet gibi gidiyoruz. Biz onu geçeceğiz her türlü. Gene sol yapacağız. Şurada bir tesis var. Abi buraya girebilir miyim?
Vallahi sıkışa sıkışa girdim, bir şey olmadı. Vay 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 vay. Nasıl giriyorlar görüyorsunuz mu? Abi bayağı bir istasyonda konvoy şey konvoy diyorum, kuyruk var ya, çok iyi. Gerçekten çok güzel böyle olması. Bayağı bir ee, kuyruk var abi gördüğünüz gibi. Şimdi dikkat edelim. Bu kadar yakıt tüketmişiz. Ee, bir doldur dedim. Anlarız abi. Dur bakayım, şu grilik dolarsa sıkıntı yok abi. Dolamaz, dolmazsa tamam. Bak ama işte sıkıntı şu. Niye hemen kırmızı yanıyordu ki? Allah, burada bir kaza oldu. Allah Allah, yavaş. Allah, ne oluyor abi? Otobüs içine girdi tırın. Volvo'nun. E, bu kırmızının bence yanması saçma. Yani niye yanıyor ki? Oraya geldiğinde yansa, hani normal arabalardaki gibi e, ışık yanar yani belli bir şeyin altına inince, artık az kalınca. Bence hala orada sanki bir benzinle alakalı bir bug var gibi ya. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Anlarız. Aman be. Corolla vallahi vuracaktı. <laughs> Çok hızlı geliyor arkada. Yalnız gördünüz değil mi? İşte onlar hep şu an trafik sistemiyle alakalı. Bunlar işte görüldükçe düzeltilecek ee, sorunlar. Aynen abi, bak demin kırmızı yanıyordu. Şu an kırmızı kayboldu. Bak hala mesela biraz azaldı aslında. Minik bir azalma var. Ama kırmızı yanmıyor. İşte biraz önce o şeydendi işte. İlk e, öde yaptık ya işte bize sordu. Orada bir bug oluşuyor işte. Ondan dolayı kırmızı hala gözüküyor orada. Halbuki doldurmuştuk depoyu. Ki zaten gördünüz az bir şey doldurduk, para verdik. Dolu depoydu zaten. Biraz boş vardı. Orada bir bug var. Evet. Evet. İyi gidiyoruz. Abi Aksor yardırıyor vallahi. Allah yavaş. Dışarıdan sürmeye hiçbir zaman alışamadım abi burada. Çok fazla <laughs> kaza yapıyorum öyle. Ve yine gördüğünüz gibi ön taraf dolu. Bayağı bir araba var. E, kamyon var. Özellikle tırların olması gerçekten çok iyi. Sollarken falan bayağı bir eğlence oluyor. Hadi bir selam da verelim böyle. De şuna bir selektör atayım. Bak yolda durmuş mesela. Bunlar işte ilerleyen zamanda bunlar hepsi gider abi. Bunlar çözülür. Önemli olan şu güzelliğin gelmesiydi. Yolların dolmasıydı. Güzel. Devam ediyoruz. Ee, ben bir haritaya bakacağım. Az kalmış ya. Herhalde kaç kilometre? iki yüz on iki diyor. Yani yüz kilometreden az var. Geldik sayılır. Daha abi sola geçeyim. Abi adam sağa geçeceğim de geçemiyorum ki. Geliyor sağdan sağdan. Geliyor mu hala? Uzakta kaldı.
Bak bak gelme, beyaz araba üstümüze geliyor, gördünüz mü? Baba geliyor, üstümüze geliyor soldaki. Aa, vallahi ben emniyet şeridine girdim artık. Bunlar yavaşlar, biz hızlı gidiyoruz. Bunlar bizden ee, yavaş gidiyorlar. Bak şu an en sağ şeritten yardırdım. Bunda makas ben atamıyorum ama makas atarsak vallahi direkt, direkt uçar dorse. Yapamazsınız, öyle bir şey yok. Çok minik minik böyle yavaş hızlarda yapabilirsiniz sadece. Sıkıntı. Ben en sağ şeritten yardırdım. Artık şeride geçeceğim. Daha fazla emniyet şeridine gitmeyeceğim. Üf, üzerime geldi var ya. Bak çok komik gidiyor. Renault Master mı ne o? Panel Van. Bize vuracak sandım ama Allah'tan bir şey olmadı. Şunu solladık mı? Ben bir sağa geçeyim. Oyun dediğim gibi bayağı bir e, eğlenceli hale geldi bu trafikle bile. Bu benim fikrim. Geçin yok ya. E, aynada F P S düzelmiş gibi falan dedik ama yok, bence aynı. Bir an, o an öyle geldi bana. Şu arabalar şimdi yoğun gelince anladım. Öyle bir durum yok. O ilerleyen zamanda umarım düzelir. Abi ben şuradan girdim. Ya abi sen niye giriyorsun ki oraya ya? Ta şimdiden niye sol yapıyorsun ya? Sağ yapıyorsun ya. Bak heh, burada yapacaktın. <sighs> Çekiciyi çağıracağım. Abi durduk yere. Vallahi durduk yere kaza yaptık. Ya aslında biraz benim de hatam var. Çok sağına girdim arabanın da o kadar bir anda döneceğini tahmin etmedim. Çünkü daha yol ileride ayrılıyordu. Çok erkenden sağ yaptı trafikteki araç. Biz de kaza yaptık maalesef. Artık ee, şehire geldik sayılır. Çok fazla bir yolumuz kalmadı. Bitireceğiz. Yine tabii kazalar yaptık. Kazasız mümkün değil. Bir şekilde bitireceğiz. İlla kaza olacak yani. Bir yerlere çarpacağız kesin. Ee, yoksa bir rahat edemiyoruz yani. Kesin kaza yapmamız lazım. Bak öndeki hızlandı, kesin şuna vuracak. Gerçi biz de çıkacakmışız. Nürnberg diyor gördüğünüz gibi. Nürnberg'e gidiyoruz. Taş taşıyoruz bugün. Yeni dorseyi aldık. Güncellemeye gelen. Hep burada yolu kaçırırdık. Hatırlayanlar olacaktır. Bu sefer kaçırmadık. Yeni dorseyi aldık. Şöyle güzel bir dorsemiz var. Üstü brandalı. Taş taşıyoruz. Umarım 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 daha fazla kaza yapmadan bir an önce şirkete bırakırız şu dorseyi. Paramızı alırız. Bayağı bir çünkü e, yol uzun sürdü. Ya kadar olmuş. Gerçi çok da değil ya. yirmi dakikadan biraz fazla olacak video. E, kısa videoları zaten sevmiyorsunuz. İlla uzun olsun. Uzun. Çok uzun değil ama idare eder.
Abi ben sağ şeride geçeyim kimse yokken. Çünkü arkadan araç gelirim gibi artık öyle rahat rahat gitmek yok. Arkadan araç geliyor derken niye oyundan attı? Devam edecek miyiz acaba? Bak hiç atmazdı. Bak hep normalde hep oyunlardan olur falan diyordum. BlueStacks abi. <laughs> Kesin BlueStacks. Başka açıklaması yok, o kadar diyorum. Şimdi ben zaten dikkat ettiyseniz oyunlar iyice azalmış BlueStacks'te. E çünkü demiştim daha önce hepsini ben abi çok geri atmışsın ya. Ta buraya gelmiş abi ya. Oho. Abi neyse gidelim. Gidelim. Bayağı bir geriye atmış bizi. Neyse bir daha sürmüş olalım. Ee, oyunlar gördüğünüz gibi azalmış çünkü ben artık demiştim zaten başka bir e, videoda L D Player'ı kullanıyorum artık. Oyunları tek tek oraya taşıyorum. İşte birkaç oyun kaldı. Bunun da Truckers of Europe üçü de artık L D Player'da oynayacağım bundan sonra. Ee, hepsini oraya geçireceğim arkadaşlar. Şu farları bir açayım. Yok abi BlueStacks yani eskiden hep onunla oynuyordum zaten. Bütün oyunlar ama artık sürekli oyundan atmalar yaptığı için e, onu bıraktık. L D Player'la bu iş çok iyi. Gerçekten hiçbir oyunda oyundan atma yok, bir şey yok, sorun yok. Grafikler çok çok daha iyi. Özellikle şeyden biliyorsunuz Car Simulator ikiden Offroad haritasında yerler bembeyaz gözüküyordu. L D Player'e bir geçtik, yerlere çakıl taşları gözükmeye başladı. O yüzden e, ora bayağı bir e, iyi. Ora diyorum ya. Yani, şey emülatör bayağı bir iyi. BlueStacks'i artık bırakacağım. Truckers of Europe üçü de geçireceğim. Ha, burada kaza yapmıştık. İşte oraya geldik. Aman aman abi aman abi aman. Hiç çok fazla da şey atmamış ya. Çok geriye atmış. Ben bir an çok geriye geriden başlattı sandım ama ee, sıkıntı yok. Oyunları aktaracağız. Bir sonraki videoda muhtemelen artık L D Player'da oynarız. Burada oynamayız. Burası BlueStacks yok abi. O kendini düzelttirse geçeriz belki ama şu an olmuyor. Yani oyundan atmalar vesaire gerek yok. Vaktimiz boşa gidiyor. Şimdi gene ileriden sağa çıkacağız. Sağdan şehir merkezine ineceğiz. Ee, ondan sonra muhtemelen geleceğiz. Çok fazla bir yolumuz kalmadı zaten. Oyundan atmasa varmıştık. Bu sefer burada kaza yapmayalım. Biraz önce vurduk şu tabelalara. Diyeceğim de sağdan vura vura gidiyorum. Görmediniz ama vura vura gittim yani. Abi. Niye? Abi niye devrildi ki? Diyeceğim, toparladık, sıkıntı yok. Motoru kontrol et diyor. Abi motor gitti ha. Söyleyeyim. Bak. Tekliyor mu? Ne yapıyor motor? Bir ses geldi biraz önce. Gitmiyor fazla. Evet. Motoru da bozduk. <laughs> Yani gördüğünüz gibi motora bile hasar verdirdik. Abi ben şu işaret ışıklarını bir açayım. Yansın. Arkada bir trafik oluşmaya başlıyor. Geç Mercedes geç abi. Yana geçtim. Geç işte şuradan. Gerçi geçemez. Ben şu sağ şeride bir geçeyim abi.
Hadi bakalım. Baba nasıl hızlandı gördünüz mü? Bak bak Tiguan'e bak Tiguan'e. Geç bakayım Audi. Geç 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 geç. Lan önümü göremedim, ağaca vuracaktık. Ya güzel ya. Gerçekten trafik olayının gelmesi çok güzel oldu. Ee, eğlenceli oldu oyun. Ya böyle şeyler mesela en basitinden normalde kendi başımıza gidiyorduk hep. Şimdi çok iyi oldu. Varmadık mı abi biz daha ya? Biz gelmiş olmamız lazım aslında. Çok bir yol kalmadı ama bir türlü varamadık. Ee, biraz uzun sürüyor oyunda bir yerlere gitmek. O yüzden eğlene eğlene yavaş yavaş sohbet ede de gideceğiz. Zaten geldik ama ya muhtemelen aynen şehir merkezine giriş yapıyoruz. Artık Nürnberg'deyiz. Taş taşıdık bugün. yirmi bir tonluk. Yeni dorseyi kullandık. Yeni güncellemeyi görmüş oldunuz. Tabi madene gitmedik. Artık madene gidiyoruz. Sıkıldık artık madene git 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 git. O yüzden oraya gitmedik. Orada sesler falan eklenmiş ama onu da gösteremedim ama çok da hani e, merak ettiğinizi sanmıyorum. Vallahi buraya girdim. İyi bari arkadaki hızlansaydı çarpacaktık ama bir şey olmadı. Ben şöyle tekrardan sağ şeride geçeyim de sıkıntısı gidelim abi. Yavaş yavaş artık şehir merkezindeyiz. Ee, biraz daha yavaş gidelim. Abi kavşak. Niye o kadar frene bastın ya? Abi devam et. Çarpmayın birbirinize aman. Adam sağa döndü. Bir şöyle genişten alalım. Abi tır çok yavaşladı ya. Gitmiyor ha. Vallahi gitmiyor. Bir motoru kontrol et deyip duruyor diyor. Orada biraz sıkıntı oldu. Işıkta bekliyorlar gördüğünüz gibi. Onlar da sinyal veriyor. Gördünüz mü? Bir geri geleyim. Evet, öndeki araçta da zaten gözüküyor. Sinyal falan da veriyorlar. Güzel. Mesela böyle olması gayet iyi. Yani boş boşuna gitmiyorlar. Aksor fena ya gerçekten. Hop, tam biraz daha. Allah. <laughs> Vurduk adama ya. Abi vurduk, ayarlayamadık. Heh. Abi ne ışık yandı ya. Ya vurduk diye kaza yaptı ya. <laughs> Adam kaldırımdan gidiyor. Abi. Ya yürü transit ya. İyi ki vurduk diye duruyorsun ya. Bak ben vurunca devam etmeye başladı. Gerçi etmedi. Işıkta bekliyor gene. Allah Allah, ortalık karıştırdık. Dur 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 dur. Arabanın üstüne çıktı transitin. <laughs> Neyse olur bunlar. Bunlar ilerleyen zamanda zaten dediğim gibi düzelecek şeyler. Biz geldik. Abi park edeceğiz. Yükümüzü bırakıp paramızı alacağız. Hemen nereden girişimiz? Ha, buradan.
Evet. Vallahi yeni dorseyi, dorseleri beğendim. Özellikle benim için çok önemli olan trafikti. Trafik gerçekten güzel olmuş. Ben birazdan park ederim. Ee, tırla alakalı tır gelecekti ama dediğim gibi o gecikmiş belli ki, ama benim için bu daha önemliydi vallahi. Yalan yok. Bu daha iyiydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Yine Truckers of Europe üç oynayacağız. Güncelleme geldikçe zaten oynuyoruz. Gelmedikçe artık bence biraz daha fazla oynarım gibi gözüküyor. Bu e, trafik güncellemesi beni biraz daha oyunu oynatmaya sevk edecek gibi duruyor. Bakalım göreceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.